Yılbaşı kutlamanın şer'i hükmü nedir?
Bilindiği gibi çok eski dönemlerde putperest toplumlara ait olan ve daha sonraları da Hristiyan Batılılarca yapılan yılbaşı ve Noel kutlamaları ne yazık ki son asırda Müslümanların yaşadığı beldelerde de kutlanır hale geldi. Ve Batı kültürünün ve yaşam tarzının yıkıcı hakimiyetiyle birlikte iyice yaygınlaştı maalesef. Tabi Batılı yaşam tarzının aşağılık kompleksli bir taklidi olarak her sene başında kutlanan ve bin bir türlü çirkefliklerin yaşandığı, içkilerin su gibi tüketildiği, rezil partilerle nice fuhşiyatların yapıldığı, sözde eğlenmek adına bütün sınırların aşıldığı bu kutlamalar bilindiği gibi ülkemizde ilk olarak bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında o dönem devlet erkanının yaptığı bir balo ile resmi olarak kutlanmaya başlandı ve o gün bugündür bu rezillikler artarak devam ediyor maalesef. İşte yılbaşı kutlamaları altında gerçekleştirilen tüm bu rezillikler mevcut laik yönetimler tarafından halka cazip gösteriliyor ve kutlamalara katılmaları için insanlar teşvik ediliyorlar. Mağazalar ve alışveriş merkezlerinin süslenmesi, piyango adı altında milli kumarlar, bugüne has özel kampanyalar, toplu eğlence mekanlarının ve şehir meydanlarının bu rezil kutlamalar için tahsis edilmesi ve insanlar rahatça her türlü münkerleri işlesinler diye de ertesi günü ta- tatil etme. İşte tüm bunlar Allah'a isyanın, haramları meşrulaştırıp yaygınlaştırmanın bizzat devlet eliyle nasıl yapıldığının, koca bir halkın İslam'dan nasıl uzaklaştırılıp batılı kafirlere benzetilmeye çalışıldığının çok zelil bir göstergesidir. Yılbaşı kutlamaları adı altında yaşanan tüm bu rezillikleri savunanlara diyeceğimiz zaten pek bir şey yoktur. Bunlar için zaten İslam'ın hükümleri, emir ve yasakları önemli değildir. Bu kesimler tüm bu rezillikleri çağdaşlık olarak görürler, modernlik olarak kabul ederler. Bunlara göre bu toplum ne kadar rezilleşirse, ne kadar alçalırsa, haramlara ne kadar batarsa o kadar çağdaş olurlar ve kalkınmış olurlar. Bunlara göre bir şeyin İslam'a göre hükmünü sormak bile gericiliktir. Yani bu kesimler bu derece batı taklitçiliğinde zilletin dibini görmüş, Batılılar ne yaparsa onu yapmayı bir övgü vesilesi sayan kesimlerdir. Onun için bunlara diyeceğimiz pek bir şey yok. Bizim için önemli olan ise Bir takım mugalatalarla, saptırmalarla Müslümanları bu münkerlere sevk etmeye çalışan, Müslümanlar arasında bu rezillikleri yaygınlaştırmaya çalışan kimseler ve onlara kanan ve onların tuzağına düşen Müslümanların evlatlarıdır. Maalesef ki son yıllarda yılbaşı ve Noel kutlamaları hakkında farklı saptır, saptırmalar yaygınlaşmaya başladı. Bu halkın kafirlerin bayramlarına karşı bakışlarını bildiklerinden dolayı bunu kırmak için farklı yalanlara ve saptır, saptırmalara başvurmaya başladılar. Bunlardan birisi, bizler Noel kutlamıyoruz, yılbaşı kutluyoruz saptırması. Diğeri ise İsa Aleyhisselam bizim de peygamberimizdir. Onun doğumunu kutlamak niye kötü olsun ki saptırmasıdır. Evet, işte bu saptırmalarla güya Müslümanların evlatlarına bu yılbaşı kutlamalarını masum göstermeye ve meşru göstermeye çalışıyorlar. Öncelikle Türkiye'de ve dünyada kutlanılan yılbaşı ve Noel aynı kültürün ürünüdür ve kutlanılan şey Batılılara ait Noel ve devamındaki Roma pagan yılbaşı kutlamalarının bir parçasıdır. Zira bilindiği gibi Noel doğum demektir. Onlara göre de haşa Tanrı'nın doğuşu demektir. Hristiyanlık öncesi putperest ve pagan olan Roma'da Aralık sonu ve Ocak ayı başı başlangıç ve sonların tanrısı dedikleri Janus'a adanmıştı. Hatta Romalıların bu tanrılarının figürünün iki yüzü vardır. Biri ön tarafa, diğer yüzü arka tarafa bakar. Yani hem geçmişi hem de geleceği görür anlamında. İşte pagan kültürüne sahip Romalılar bu mitolojik putları adına kış festivalleri yaparlardı. Roma Hristiyan olduktan sonra ise hem yeni dinleri olan Hristiyanlığı hem de eski dinleri olan pagan dininin ritüellerini ve belirli günlerini Hristiyanlıkta birleştirdiler. Yule denilen pagan festivali Noel'e döndü. İsa'nın doğumu uydurma bir şekilde Roma putu Janus'un doğum zamanına eşitlendi. Ve çeşitli Hristiyan mezhepleri yirmi beş Aralık ile altı Ocak tarihleri gibi farklı zamanlarda sözde İsa Aleyhisselam'ın doğumunu kutlamaya başladılar. otuz bir Aralık gecesi ve bir Ocağı da eski pagan kültürlerinden alıp koruyarak on ikinci gece olarak karşılıklı hediyeleşmeler ve festivaller olarak devam ettirdiler. Mesela eski pagan dininde yeni yılın ilk gününde hediye alışverişi yapmak bir gelenekti. Bu gelenek devam ettirilerek Hristiyanlar yeni yılı, yeni yılı kutladıkları tarihte Noel hediyelerini takas etmeye başladılar.
Çünkü yılbaşı Hristiyan ayin ve ritüeller takvimine göre Noel sezonunun on ikinci gününe denk geliyordu. Ve Noel hediyelerini değiş tokuş etme geleneği sözde İsa Aleyhisselam bebek iken ona, ona hediyeler veren müneccimlerin bir ritüeli olarak devam ettirildi. Ve Hristiyanlar tarafından işte tüm bu ritüeller her yıl gerçekleştirilir. Noel ağaçları yani çam ağaçları süslenir. Evler, bahçeler, caddeler süslenir ve ışıklandırılır. Karşılıklı hediyeler alınır. İşte tebrik kartları verilir. Ve Noel arifesinde Noel Baba dedikleri efsanevi bir karakter simgesel olarak canlandırılır. Yine genellikle hindi etinden oluşan Noel yemekleri hazırlanır. Kent merkezlerinde temsili Noel Baba figürleri yapılır. İşte Hristiyan Batılıların Noel kutlamaları bunlardır. Peki bunların tamamı bizim ülkemizde de yok mu? Sözde Noel değil de yılbaşı kutluyoruz diyenlerin Hristiyan Batılılardan ne farkı var? Bunların aynısı burada da olmuyor mu? Yani biz Noel değil yılbaşı kutluyoruz safsatası bir laf sahtekarlığından başka bir şey değildir. Gelelim İsa Aleyhisselam bizim de peygamberimiz, biz de onun doğumunu kutlasak ne olur şeklindeki safsataya. Biraz önce zikrettiğimiz gibi İsa Aleyhisselam'ın doğum günü şu gündür sözü bir uydurmadır ve Roma'nın paganizm ile Hristiyanlığı birleştirme çabasının neticesidir. Roma'nın mitolojik ilahları ile yine haşa bir ilah olarak kabul ettikleri İsa Aleyhisselam'ı birleştirme şirklerinin bir ürünüdür. Şimdi siz bu şirk anlayışını ve kafirlerin ayinlerini mi kutlamayı savunuyorsunuz? Rabbimizin İsa Aleyhisselam'ın doğumu hakkında size verdiği dosdoğru bilgiler yetmedi mi? Tertemiz sayfelerde Allah'ın isimlerini ve kıssalarını zikrettiği nebi ve rasulleri anmak ve tilavet etmek size yetmedi de İsa Aleyhisselam'ı Allah'a eşler koşan, haşa Allah'ın oğludur diyen, üç ilahtan biridir diyen kafirlerin kutlamalarına ve ritüellerine mi özendiniz? Rabbim bu iftira ve yalanlarla saptırmaya ve zehirlemeye çalışanların şerrinden Müslümanları muhafaza eylesin. Evet, İslam Müslümanlara has olarak bayramlarını sınırlandırdı ve bu bayramlarında yapmaları gerekli amelleri de belirtti. Müslümanlar için ancak iki bayram vardır: Ramazan ve Kurban Bayramı. Müslümanların bundan başka bayramları yoktur. Zira Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye vardığında orada iki günün bayram olarak kutlandığını görünce şöyle buyurdu. Allah bunları sizin için daha hayırlı olanlar ile değiştirdi. Bunlar Ramazan ve Kurban bayramlarıdır buyurdu.
Dolayısıyla yılbaşı ve diğer cahiliye bayramlarını Müslümanların kutlaması büyük bir cürümdür ve haramdır. Zira İslam kafirleri dinleriyle ve dini şiarlarıyla ilgili konularda taklit etmekten kesinlikle nehyetmiştir. Ve yine Allah Resulü maalesef bu ümmetin içinden bazılarının Yahudi ve Hristiyanları taklit edeceğini, onların izinden gideceğini bize bildirmişti. Şüphesiz ki sizler sizden öncekilerin yoluna karışı karışına ve arşı arşına uyacaksınız. Hatta onlar kertenkele yuvasına girseler siz de ona gireceksiniz buyurdu. Orada bulunanlar, sahabeler dedi ki ya Resulallah, onlar Yahudiler ve Hristiyanlar mı? Allah Resulü de başka kim olabilir ki buyurdu. Hatta İslam şeriatı başka ümmetleri ve toplumları taklit etmeyi o derece şiddetle yasaklamıştır ki onlara benzemeye çalışanların da onlardan olduğunu vurgulamıştır. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse şüphesiz o da onlardandır buyurmuştur. Velhasıl diğer din ve ideoloji mensuplarını dinleriyle alakalı hususlarda, hadaratları ve kültürleri konularında taklit etmek veya onlara benzemek İslam'da büyük bir cürümdür ve haramdır. Hasreten Müslümanların kafirlerin bayramlarını bir milat ve yılbaşı olarak kutlamaları asla caiz değildir. Müslümanlar hiçbir şekilde onlara iştirak edemezler. Ancak ne yazık ki başta da dediğimiz gibi batılı ideolojiler ve yıkıcı hadaratının son asırlarda Müslümanlara hakim olmasıyla birlikte her alanda İslam'dan uzaklaşma ve batıya meyletme ve taklit etme hızla yayıldı. Rabbim bu batılı fikirleri, ideolojileri ve hadaratları tüm unsurlarıyla birlikte beldelerimizden temizlesin ve onların tahakkümünden Müslümanları kurtarıp yeniden izzetli günlerine kavuştursun.